Merhaba arkadaşlar, eğer bir Roma tatili planlıyorsanız sizin için birkaç hatırlatmam olacak. İşte başlıyoruz. Yola çıkmadan önce mutlaka bir gezi planı yapmış olun. Dışarıda telefonunuzu şarj edebileceğiniz bir güç kaynağınız olsun. Hafızayı boşaltıp yer açmayı unutmayalım. Yaklaşık üç buçuk saat süren yolculuğun ardından havaalanına indiniz. Arkadaşlar, havaalanı çıkışında bizdeki Havaş'a benzer servisler var. Bunlara binip Roma Termini yani Roma tren istasyonuna gidiyorsunuz. Arkadaşlar, yurt dışında en çok ihtiyacımız duyduğumuz şeylerden biri internet. Bunun için size tavsiyem İliad ya da TIM benzeri, e, İtalyan sim hatları var. Bunları birçok yerde çıkartabiliyorsunuz. Size direkt sim kart olarak teslim ediliyor. Roma'da ulaşım genel olarak otobüs, metro ve tramvayla sağlanıyor. Bunlar için sınırsız kullanabileceğiniz üç günlük, dört günlük biletler oluyor. Ama ben bu biletleri tavsiye etmiyorum çünkü her yer yürüyüş mesafesinde. Onun yerine bir buçuk euroluk biletleri ihtiyaç olduğunda tercih ederseniz çok daha makul ve ekonomik olur. Roma sokaklarında dolaşmak gerçekten eğlenceli. Genelde hareketli tüm sokaklar. Akşamları ışıl ışıl her yerde az çok bir kalabalık görebilirsiniz. Uzun yürüyüşlerin sonunda keyfimizin kaçmaması için rahat ve hafif ayakkabılar tercih edilmelidir. Arkadaşlar, umumi tuvaletler genelde ücretli. Bazen böyle fiş alıyorsun, sonra geçip burada benim beklediğim gibi sırada bekliyorsun. Eğer gezinizi en güzel zaman olan sonbahara planladıysanız ufak tefek yağmurlara hazırlıklı olmanız lazım. Yani böyle küçük boyutlu bir şemsiye ya da kullanat tarzında yağmurluklar işinizi görecektir. Arkadaşlar, birçok Avrupa ülkesinde olduğu gibi Roma'da da musluk suları içilebiliyor. Böyle çeşmelere sık sık denk gelebilirsiniz. Şişeniz yanınızda olsun ki doldurun. Yemek seçiciliğiniz var mı bilmiyorum ancak domuz etine karşı hassas iseniz biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Zira Roma'daki bütün pizzalarda hemen hemen ve hatta makarnalarda dahi domuz eti kullanılıyor. Bunun da uyarısını yapmış olayım hassasiyeti olanlar için. Arkadaşlar, ufak tefek kazalara karşı yanınıza yara bandı almanızı tavsiye ediyorum. Bunun dışında bir tablet ağrı kesici her zaman yanınızda bulunsun. Ortaya çıkabilecek bir baş ağrısı ya da migren atağı canınızı sıkmasın.
Her ihtimale karşı küçük bir şişe kolonya ve pamuk almanızı da tavsiye ediyorum. Otellerde terlik pek bulunmuyor. Bilginiz olsun, böyle kullanat tarzı bir şey alırsanız iyi olur. Arkadaşlar burası Roma tren istasyonu, yani Roma Termini'nin iç kısmı. Başka şehirlere yolculuk edecekseniz eğer buradan hareket edeceksiniz. Roma trafik sorunu olan ve park sorunu çok fazla olan bir şehir olduğundan dolayı böyle ufak tefek minicik arabalar görürsünüz ve hatta böyle enlemesine parklar göreceksinizdir. Bunlara şaşırmayın. Roma'da böyle büyük petrol istasyonları görmeyeceksiniz. Bunlardan göreceksiniz arkadaşlar. Kendiniz geliyorsunuz, self servis, aracınıza yakıtınızı doldurup ödemesini yapıp yola devam ediyorsunuz. Öyle bizdeki gibi devasa petrol istasyonları yok. Aslında uyarmaya gerek yok ama cebinize, çantanıza dikkat edin. Çünkü özellikle tatil sezonlarında çok kalabalık olabiliyor. Tatilimiz zehir olmasın. Kanalıma abone olup videoyu beğenip bir de yorum bırakırsanız çok sevinirim. Teşekkürler arkadaşlar.